Oğlum çık artık lan. Önün avradını pıs dedi. Level dörde koyduk mu? Arkamıza baktık. Selamun aleyküm. <laughs> Önün avradını lan. Bu konu arkamda ananı vurdu. Vurdu şapalağı vallahi arkadan ens-, el enseye. <laughs> Şa-, şapalağı vurdu arkadan lavuk. Or lan. Hanimiş, hanimiş, hanimiş o. Benim anlamıyorum ama kanka bir şey var. Adam. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? ElChupaCabra Horror spesiyellerinde Coldside'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir mekanda kalmıştık. Burada bir asker vardı. Ateş etti, ateş etti. Biz dedik tam ne oluyor lan? Sağa kaç, sola kaç derken o bir anda yok oldu. Şimdi burada geçen bölüm bir yerlere... Ne oluyor oğlum? Aa, bir yerlere gitmeyi denedim. Bulamadım diyecektim. Pezevenk asker mi atmış? Yere kart atmış. üç level. Severiz. Buraya zaten gidemiyoruz. Kanka diyor buraya gitmeye ama I am going there. Oraya git tabii gitmesin. Oraya gittim gibi muaf ederler beni hayattan. Okuttuk mu? Selamun aleyküm. Onun avradını. Kapa lan kapa kapa kapıyı lan. Kilit milit varsa at kilidini. Kanka şimdi arkama bir döneceğim bir şey değil mi? Ananı avradını yokmuş tamam. Oğlum kaçış maçış beş level kanka onu bulamam. Dur buradan geçmeseydik keşke arkaya gideydik. Ananı avradını. Hiç bir yere benzemiyor. Hiç hoş bir yere benzemiyor hem de. Kanka burası ne böyle be ya. Arkaya gidebiliyoruz mu? Tekrardan gidemiyoruz. Kanka şuraya baksaydık ya. Ayıp olmayacaksa selamun aleyküm beyler. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır amına. Hay. Oo, ono. Ne diyorsun lan kardeş? Mekana bak amına koyayım. Şş. No, level üç, level dört. Amına koyayım nasıl dizayn etmişler. Level üç. Biz ne yapalım ezik gibi. Ne oluyor? Aha kapana kısıldık. Yo, ha temizleme bu araymış. Tamam dalgasıymış. Bırakın lan beni ibneler. Önümü görmüyorum. Abi bir olsun. Ay amına koyayım bir daha girdik ne oluyor dedim. Buranın ışığını açacağız galiba. Orası karanlıktı. Bir çok seri geri bakayım. Tamam mı? Level dört. Unsufficient. Ananı avradını nasıl bir kelime yapmışsınız okuyamıyorsunuz bile amına koyayım. İşte ne kimse. O amca kızı burada. Oğlum oraya bir baksaydık belki dört mört kart alırdık. Yok ya o karanlık yerden yüzde yüz. yüzde yüz salak gibi geldik amına koyayım. Orada yol yapmışlar. Ege nereye korkuyorsun gitmeye? Niye korkuyorsun? Karanlık yerden. Her zaman karanlık varsa. Amca kızı yeter artık. Üçüncü girişim temizleme beni. <laughs> Pis değilim ben.
Ya Allah bismillah ananı satarım. Ha tamam lan. Bu kadarmış oğlum, sen ne? Burada bir şey çıkacak kanka. Yüzde yüz beni böyle dolaştırıyor falan. Ee, nereye geldik? Orada bir şey var. Orada bir şey var kanka. Kanka. Kanka ananı satarım. Kanka orada bir şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Oğlum burada bir şey yok muydu lan az önce? Bir şey falan fırlar var ya üstten. O, bırakırım ha sakın. Sakın ananı valla. Kanka dümdüz gideyim, bir şey çıkacak. Çıkmadı. Cesette. Arkaya kesin ne bir tane unaccess card. Ha dört level aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çık artık lan. Ananı avradını pıs dedi. Tamam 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 bakma bakma Ege. Oğlum pıs her diyene pıs diyene bakarsan biz zaten zokayı yemişik. Hemen kanka beni karantina. Öyle pıs demez kolay pezevenk önüme çık. Ananı avradını. Heyecan yaptım. Kapı açıldı. Level dört. Sağda bir şey yok. Level dördü koyduk mu? Arkamıza baktık. Selamun aleyküm. <laughs> Ananı avradını lan. Ananı avradını. Tamam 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 tamam. Kanka anana satarım. Kapalı kapıdan atladın. Yo altı açıkmış. Çok özür diliyorum amca. Çok özür diliyorum. Bir orada visual bug'a girdin gibi bir şey oldu. Böyle bir atladın indin çıktın ama amca canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Burada ne var kanka? Buraya falan. Oğlum sanki arkamdan ses geliyor bak ha. Bismillah. Bismillah. Ya Allah ben bunun içine girmem. Ha. Kanka. Ha. Gireyim mi lan ya da bir şey olur mu? Bismillah. Girdik tamam zaten. Ben mouse falan şu an gitti bak. Allah'a emanet. Ne oldu oğlum? Tansiyonumuz mu düştü suyun içinde? Öbür tarafı ışınlanmayı mı bulduk? Ne oluyor? Oğlum neredeyim ben lan? Bırakın lan beni. E, aha. Orada bir şey parladı. Görmedim zannetme. Ha tamam şeymiş lan bunlar. E kanka çık. Ne oluyor lan? Oğlum bu suyun içinde niye böyle yavaş hareket ediyor? Çıkamıyorum da. F P S'imiz de otuz amına. Tamam tamam ben bir şey yapmadım. Şş, ne oluyor lan? Kaza oldu. Bir güldü müldü bizi bire. Bizi, bizi bire. O da iyi kelimeymiş. Ananı avradını. Tamam tamam tamam. Bad memory. Hatırladık bir dedik. Ayağımın. Ne oldu? Bizim kızımız mızımız var da kaza mı geçirdi lan? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama. Şimdi dur. dört. dört. Bu, bu geldiğimiz yer. Sağ taraf geldiğimiz yer kanka. Bismillah. Bismillah.
Another scientist'ten falan falan rebel güçler müçler ona vurmuş, ona çakmış, ondan çıkarıp buna sokmuş. Oğlum iyice müzik. Bak burası yüzde yüz bir şey çıkma yeri. Bismillah. Kanka bak ö, oğlum orada böyle böyle bir şey yok ya. Yok olamaz. Kan kafanı çıkarıyordun az önce. Yılan misali bir şey çıkacak ya. Yüzde yüz çıkacak eminim. Arkama merhaba. Merhaba. Ne oldu oğlum? Ölü gördük de tansiyonumuz mu düştü amına koyayım? Ne oldu? Bizde sıkıntı yok baba. Arkama bir bakayım da. beş kanka, beş yok. beş çok üst level. beşi sadece amına koydum kurucularına mı veriyorlar? Ne yapıyorlar? Selamun aleyküm. It looks like a power is off. Tamam. Peki getiririz. Bunun arkasına bakalım. Bir şey yok buradan. Ya kanka bu tuşa bastığım gibi bir şey olmayacaksa beni de siksinler. Buradan gideceğim, bir şey olacak. Hiçbir şey olmuyor. Açtık. Kanka bir şey olman lazım. Ananı avradını be. Biliyorum. Biliyorum. Buralarda da bir şeyler var. Çıkacak hatta bir şey buradan. Biliyorum ama yine de korkuyorum. Ben de kendimi anlamıyorum ama kanka bir şey var. Adam. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aa, kanka. Ananı avradını. Tamam kaçacaktık. Kaçacaktık. Boynumu kırma. Boynumu kırma. Boku. Abi. Abim. Can abim. Niye duvara bakıyorsun? Aptal abim benim. Ah benim canım abim. Canım güzel abim. Bas kanka. Bas ananı avradını satayım bas. Ah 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 ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç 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 bak. Hiç sıkıntı yok, tamam mı? Devam kaldığımız yerden. Ananı avradını. Eda amına koyayım. Ya. Açın. Geldik. Kanka bu ne gerici ortam be. Geliyoruz da ya biz nereye geliyoruz? Bak bir şey falan fırlar var ya. Selamun aleyküm. Ne bu amına koyayım? Ses kayıt yerim burası. Ne yapıyorsunuz burada? D J'lik mi yapıyorsunuz? Lan bırakın lan beni. Ne bu? Güvenlik. Bir kapıyı açtık. Open door into block. Eee? Bu kadar mı amına koyayım? Oradan aç. Ha tamam açtık. Amına koyayım seni açtık. Seni eminim. Secret var. Ne? Kap. Ne haber lan? Bu ne oğlum? <laughs> Pis, pis, gel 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 oğlum. Anam oğlum. Şimdi biz nereden geldik? Buradan mı geldik? Buradan geldik. Düz gittik. Sağa gideceğiz değil mi? Yanlış bilmiyorsam aynen. Aynen aynen. Çok kutulu yerden dolandırılıyor. Çok kutulu yerden dolandırılıyor. Oğlum Ayze mi? Vahit mi? Nes? Ne yarraksınız siz? Vallahi bak sokarım ha. Ne oluyor amına koyayım? Ayin mi yapıyoruz? Ya çok dar alanlar be kanka be. Biliyor musun? Kim duydu? Kim duydu oğlum? Ne? Allah sikerim ha, bir şey falan fırlar. Vururum, iki tane ateşleyi veririm. Burada bir şey var. Yüzde yüz bak burada bir şey. Burası jumpscare'lık yer. Kanka bu kadar dar alan yapmayın. Bak çok sa- Şimdi ben bug'ını bulmadım mı oyunun? Amınıza koymadım mı? Yok. Bismillah. Buradan geçtik bıraktık. Kesin bir şey var çünkü burada. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ya ya. Bir dakika. Tamam lan. Sokarım şu vahitinize. Buradan koşacağız. Bir şey oldu. A Ananı avradını öldüm. Oradan koşmayacaktık. Tuzak mı var burada? Anlamadım ben. Hmm, hmm, yapıyor garip grup sesler. Yok ya, orada bir şey yapacaktık ama görmedik. Kanka koşamıyorum. Oğlum neye öldüm? Ha, am, tö- Buradan gitmeyeceğim. Ee, yolum mu kapıyor? Pijler diyecektim, kapamıyormuş. Bir şey çıkabilir. Geride bir şey var mı kanka? Merhaba amca kızı. Merhaba. Siz taşa maşa dönüşmüşsünüz. Size ne olmuş be kanka ya? Ayıptır söylemesi. Vallahi samimi söylüyorum ha. Bak yanlış anlama. Bütün arkadaş canlısı, dost variliğim olsu busuyla soruyorum. Ne olmuş size be canım? Kanka buradan gideceğiz tamam mı? Buradan gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Hoplayacağız ya da saklanacağız mı buraya böyle? Tamam. Bu kadar mı burası? Ee, görmüyorum ki hiçbir şey. Amına kodum oyunu. Karanlık oynayacağız diye götür. Ya baba yumruğu atacağım ekrana, sinirlendim. Ben burayı geçmeden bırakmam baba. Şimdi.
Buraya değmeyeceğiz. Şu dalgaya. Hayır, yerde mi bir şey var? Zıplayıp mı geçeceğim kanka? Bak. O ne? Ha o değil. Tamam lazer. Ha. Ananı avradını galiba, tamam tamam eğilerek yürüyeceğiz ya, kafama sokayım, yeni anlıyorum, yeni anladım, tamam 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 tamam. Tamam, oyun bile diyor amına koyayım ses çıkarmadan içeri git diye. Ya sokarım ama belana ha. Öldür. Camlara değmeyeceğiz, eğilerek gideceğiz. Kanka bak şimdi cam nerede? Amına kodum camları. Sola, tamam mı? Sağa. Sola. Sesini sikeyim. Cam kırığına sokayım. Uyanıyor pezevenge bak. Nereye uyanıyorsun? Ananın ağzı. Bir şey çıkacak sağa. Orada cam kırığı var mı? Yok kanka. Ko Or Ah. Ah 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 kafama sokayım. Peki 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 peki. Hiç hiçbir şey demiyorum oyun. Ağzımı açsam çok şey söylerim ama. Tamam mı? Bak şimdi kardeşim benim. Bak buraya geçtik. Buradan buraya geçtik. Buradan buraya geçtik. E kanka burası paso cam dolu. Soldan mı? Oyun bir kastı. Bir şey çıkacak. Çıkmadı. Amca kızı selamun aleyküm. Amca kızı. Amca kızı. Amca kızı. Amca kızı. Yerde tahtalar var. Ta, ta. Hmm. Yerde tahtalar var. Bu ta müzik o kadar giriyor ki. Uzun süre bence yerde yürümeyeceğiz. Tahtalardan gideceğiz. A ananı satayım. Çok korktum lan. Öldürürken korktum ha. Try not to look evet satıyor. Try not not to look. Ha ona bak. Ha tamam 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 tamam. Ananın ağzı söylesene. Merhaba. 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 Bir anda bana dönecek ya da fırlayacak değil mi? Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Çok selam söyle. Karına, kızına, yengeye çok selam söyle. Çok selam söyle. Yeter. Yeter. Bir şey oluyor. Aha, putu mutu kırdı lavuk. Galiba bu ateist çıktı. Tanımıyor hiçbir şey. İzin ver oyun. Lan. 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 Nasıl açıyoruz? Ele. Buna koy. Onunu avradını. Ha, izin mi varıyorsun hala? Peki. Lan. Sola. Onun avradını, duvar mı var kuruyor bu lavuk. <laughs> Allah için koş. Allah için koş karakter. Şimdi dümdüz önümüzden de kapıyı kırıp gelecek değil mi? Aha. <laughs> Animasyon çok iyi olmuş. Go- Komando birlikleri geldi. Atladık hemen asansöre, bastık tuşa. Lan. Lan. Ananı avradını. Tamam tamam tamam. Ne oluyor? Ananı avradını ne oluyor? Koş koş. Geliyor geliyor. Arkaya bakma sakın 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 sakın. Abi bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Oğlum alet artık bırak be. Peşimi bırak. Onun avradını. Bir şeyler aktif ettik. Bir yerlere bastık. Bir şeyler yaptık. Oğlum sokarım kızını ha. Mary. Mary is that? You are not here. Ha Mary, Mary, Mary kim? Karımız mı? Buralarda olamaz. O öldü falan diyor. Aha yine Mary. Mary abla. Merhaba. Peki. Bir anda yok oldum. Peki. Kanka. Yeter artık be. I know. Ananı avradını. Ananı avradını ne oluyor lan? Hala orada mısın? Amca kızı. Burada değilsin sen. Aslında sen yoksun biliyor musun? Tabi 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 tabi. Aç kanka. Ananı avradını. Hiçbir şey yok. Oğlum sokarım ha. Nereye koşuyorsunuz lan? Beni alın. Beni de alın. Bu konu arkamda ananı vurdu. Vurdu şapalağı vallahi arkadan ens, el enseye. <laughs> Şa şapalağı vurdu arkadan lavuk. Koş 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 koş. Sağdan bir şey çıkacak. Sağdan bir şey çıkacak. Şapalağı bu sefer biri vurmadı. Açtık. Zıpladık. İndik. Buradan geçerken biri şapalağı bir tane daha vurdu mu? Vurmadı. Buradan geçerken hiçbir şey olmadı. Burası çok dar. <laughs> Burada bir şey olacak. Ananı avradını. Tamam koşmaya devam. <laughs> Ananı avradını. Ne oldu lan? Kanka tamam amca. Amca beni bırak. Amca bokunu yiyeyim beni bırak.
Ne oldu lan? Are you, are you able to walk? Yürüyebilir misin? Her zaman. Good. Güzel bir ilerlememiz lazım. Server room'a birkaç adım daha kal. I just want everything to be over. Let's do this. Hadi bunu bitirelim mi? Bir şey mi ne dedi? Birkaç adım kaldı dedi. Kesin bir bok olur. Bu askeri yanında kalsak mı? Ya da yeni bölüme geçelim mi? Geçtik be. Geçmez miyiz? Cold Side'e geçelim. Askerin yanından devam. Kanka ben önünden geçeyim mi senin? İzin vermiyor oyun. Peki. Şimdi buradan lavuğu kapacaklar değil mi? Ananı avradını. Yemin ederim biliyorum kapacaklar. Koş. I need to visit the server and download data and boş elimle gidemem. İlk baş datayı yüklemem. Veriyi yüklemem lazım server room'dan. Ananın ağzı ne dataymış be kardeşim ya. Yükledin mi kardeşim? Tıkıt. Bip. Yeter tamam, burada kalalım. Video çok uzayacak. Yeah, it's time to go. Ha, dışarı çık. Tamam, gitmenin zamanı geldi. Kesin bir şey çıkar. Dur amına koyayım. Çok da heyecanlı yerdeyiz. Dışarı... Ne oldu? Last fake attım ama eğilir gibi yaptım. Eğilmedim. E, yersin böyle fake'i. Tamam kanka. Download yükledik. Gidiyorum. Gidiyorum. Buradan biri şapalığa vuracak. Kesin orada secret var ya. Sokarım secret'ınızı, orada secret var. Benim gidiş yerim buradan. Çok belli. <gasps> Ne oluyor lan? Çok korktum. Amına koyayım. Gaza öksürmeye bile korktum. Kafama sokayım. Kanka seni aldım mı? Tamam, buradan secret buradaymış. Küçük yanlış tahminler. Burada bir şey var yüzde yüz. Merhaba. Merhaba amca. Gaz maskesini aldım, hakkını helal et. Amca tak gaz maskeyi. Çabuk. Çabuk tak. Böyle baygın baygın bakma. Hiçbir şey yok be ya. Hafiften bir şey hava pislik kir olmuş. Kir kir. Bildin mi onu? Şuradan karşıya geçelim. Ne oluyor? Ne oluyor lan? F P S niye yirmi? Sen? I will, I will open the gates, will have generator, but generator is full. I need to find it. Bulmam lazım. Oğlum şş. Ah, ne avradını. Merhaba. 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 Köpek. Merhaba. Hep de köpeğin geldiği yere gidiyoruz. Hep de bir bela bir bok oldu mu? Şş. Ne oluyor? Arkamızdan geliyor. İç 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 iç. Dert etmiyoruz biliyor musun? Yokmuş gibi davranıyorsun tabi. Arkamdan bir gölge geçti. Bak. Ne oluyor? Aç. Tamam sen değil. Kilitli. Seni aç. Merhaba. Merhaba. Tafuel alıp şimdi en arkaya götüreceğiz değil mi? Şapala bir... Abi kapılar da çok ters açılıyor be. Ne oluyor oğlum? Şimdi köpekle mi uğraşacağız ama? Merhaba. Peki. Merhaba. Peki.
Merhaba. Kanka kim açıyor bu amına kodum kapısını? Arkama hiç bakmayacağım bile bak. Arkadan biri açtı gitti ama. Bak bir şey çıkıyor hazır. Çıkmadı. Kanka nereye dolanacağız böyle? Or Lan! Hanimiş, hanimiş, hanimiş o. Gittiği yerden mi? Devam amına koyayım. Gittiği yerde her zaman bir bok vardır. Kapıları kıra kıra aça aça da gitmiş. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Bunu sikeyim. Oğlum, oğlum. Tamam, tamam, tamam. Babacım sakin, sakin. Sakin ol. Kapıyı da açtı bize de bir tane vurdu. Kalktı gitti. Neye? O sen niye kaçıyorsun, bizi yemiyorsun? Lavuğu biz canlıyız değil mi? Merhaba. Merhaba. Ne oluyor oğlum? Sesi geldi. Kapı açılmadan. Aha dur bakayım. Burası kaç istiyor? dört. Kanka bende kart var. Kanka ne? Ama nereye gidiyoruz? En son jeneratör için bir zoka bir şeyler arıyorduk. Al. Şimdi mi aldık? Anti personel mine. Um, perhaps I'm gonna need this. Buna ihtiyacım olabilir. Mayına. Tamam baba, mayın aldığımız yerde bırakalım. Yeter beyler. Yeter. Mayın aldığımız yerde bıraktık. Tamam. Dostlarım video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim.